Bugün yaylada mantar avındayız. Ve ben ilk mantarımı buldum. Kanlıca mantarı. Güzelliğine bakar mısınız? Kanlıca mantarı topluyoruz. Ay çok sevindim. Ki altında bir tane daha var. Üç. Bunlar çok küçük. Bunları almayalım. Şurada var bir tane. Dört. Ormanın altında bugün mantar toplama günü. Bu yosunları hep kaldırmışlar. Yani buralardaki mantarları toplamışlar. Mantarlar yaylada yosunların altında bir ucu görünür şekilde oluyor. Hafif bir yükselti oluyor. Mantarlar çıkarılmış burada. Sesler geliyor bir de. Ormanın altında çok insan var. Herkes mantar arıyor. Bir tane beyaz mantar gördüm. Ve burada bir tane daha mantar buldum. Bilin bakalım nerede? Ve burada. Ormanın içinde o kadar ses var ki insanlar kaybolmamak için birbirlerine sesleniyorlar. Az önce biz de eşimle küçük bir kaybolma macerası yaşadık. Ormanın içinde bir an yönümüzü şaşırdık. Böyle ormanın kenarı, yaylanın çayırı. Şöyle tekrar ormanın içine giriyoruz. Ama mantar çok az. Bu sene çok verimli bir yıl değil. Bazı yerlerde böyle orman içi o kadar temiz ki çamlar ip gibi böyle gökyüzüne doğru uzamış, güneşe doğru. Şöyle ormanın altında pofuduk yosunların üstünde gezelim. Şu yosunun güzelliğine bakar mısınız? Üzerine basınca pof pof sünger yatak gibi mantarlar da o yosunun altında oluyor. Şu kaldırılmış yosunlar hep burada mantar toplandığının izini gösteriyor.
Kuş sesleri, kuş cıvıltıları içinde ormandayız. O kadar güzel ki buz gibi klimalı bir havası var. Buradan kesilen ağaçtan çıra almışlar. Bakalım nasıl kokuyor. Oh, mis gibi çam reçinesi kokuyor. Bu sefer aydınlık bir yerde mantar buldum. Şöyle. Yayla mantarı. Mantar göründü. Tekrar ormandan çayıra çıktım. Arabanın olduğu yere doğru ilerliyorum. Mantarlarımızı topladık. İki yemeklik mantar çıktı. Şunlar tavuk mantarları. Şu kanlıca mantarı. Şu beyaz yayla mantarı. Şu siyah fos mantarı. Tüm mantarımız bu kadar. Mantar sezonu açıldı. Yaylada mantarlarımızı topladık. Şimdi eve gitme zamanı. Şu ne mantarıydı? Şu.
Şavrelli.
Şavrelli. Şavrelli mantarı. En güzeli şu kanlıca mantarı oluyor ama tam çıkmamış bu sene. Çok erken mi? Temmuz ayında hava çok kurak gitti. Şimdi de havalar soğudu.